Muhterem kardeşlerim, Kur'an'a ifsadat karıştırmak nedir? Kur'an'ı kendi akli ve kendi fikri değerlerine göre yorumlamak, anlatmaktır. Kur'an-ı hayat kalbe, bedene, ruha sığar. Ancak hiçbir kültürün daraltılmış paradigmasına sığmaz. Ne demek? Kur'an bütün insanlar için, insanlık alemi için, medeniyetler için yol göstericidir, nushi nesihattır, Allah'a götüren aydınlık yolun ta kendisidir. Biz Kur'an'ı şekilsel zahiri görünümlerle anlatamayız, bütünleştiremeyiz. Zamanımızda ne yazık ki en önemli konulardan birisi bu. Kişi kolay olanı seçiyor ancak seçtiği şeyin Kur'an'ı nasıl tahrip ettiğini idrak edemiyor. Giyim kuşamı din diye seçiyor. Peygamber Efendimiz elinde asası vardı. Herkesin asası vardı. Peygamber Efendimizin asası gibi bir asa da Ümmü Ümeyye'de vardı, bir asa da Ebu Cehil'de vardı. Çünkü karanlıkta kumda yürüyen insanların elinde asa olmalıydı. Peygamber Efendimizin sarığı vardı. Peygamber Efendimizin sarığı gibi Ümmü Ümeyye'nin de sarığı vardı. Efendim İbni Mektum'un da sarığı vardı. Ebu Cehil'in de sarığı vardı. Peygamber Efendimizin cübbesi vardı. Ancak o zaman Peygamber Efendimiz'i hicveden insanların da cübbesi vardı. Onların da cübbesi vardı. Peygamber Efendimizin entarisi vardı. Onların da vardı. Yani Peygamber Efendimiz şekilselliği anlatsaydı o insanlara cübbe sarık taktığından dolayı onlara karşı hicviye geliştirir. O konuda onları tenkit eder. Bakınız, Hz. Muhammed Aleyhisselam tenkit ettiği insanları imanı kavramlarından dolayı tenkit etti. Allah'a iman etmediklerinden dolayı tenkit etti. Yoksa şekli görünürlükten dolayı hiçbir söz söylemedi. Onlarla Peygamber Efendimiz arasında şekli konumda hiçbir fark yoktu. Bir sopayı düşünün. O sopadan efendim bir metresi ağacın Peygamber Efendimizin elindeydi. Diğer bir kısmı da Ebu Cehil'in elindeydi. Yani öyle şeylerle Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı tanıtıyoruz ki Sanki o tanıttığımız şekilsel görünüm Peygamber Efendimizin dinmiş gibi gösterdiği şey zannediyordu insanlar. Halbuki Peygamber Efendimiz asaya dokunmamış, sarığa dokunmamış, cübbeye dokunmamış, entariye dokunmamış, o anlatırken tesettürü anlatmıştır. Acaba insanın aklına şu geliyor. Şu anda cübbe sarık tanımı ile, asa tanımı ile İslam'ı anlatmak isteyenler Peygamber Efendimizin sünnetini mi anlatmak istiyorlar, yoksa Ebu Cehil'i unutturmamak mı istiyorlar? Bakınız, şu anda insanlar cübbe sarığı din diye anlatanlara karşı diyor ki, neyi anlatıyorsun? Ebu Cehil'in giyim kuşamı nasıl? Yani bize sık sık Ebu Cehil'i hatırlatıyorlar. Niye? Aynı kisveyi Ebu Cehil de giyiyordu. Yani Mekkeli müşrikler Yahudiler gibi foter takmıyorlardı. Yahudiler gibi kepa takmıyorlardı. Onlar da aynı şeyi giyiyor, aynı sarığı kuşanıyor, aynı asa ile dolaşıyorlardı. Dolayısıyla kardeşlerim, Kur'an'ı değerlendirme gönül dünyasında hayat bulmalıdır. İmani hakikat, imani kavramdır. Allah insanın şekline bakmaz. Eğer ahiret gününde kalender derse ki, ey Rabbim ben peygamberin sünnetini işlemek için sarık taktım, cübbe giydim, entari giydim, asa ile dolaştım. Allah da der ki, behey utanmaz. Ebu Cehil de sarık takıyordu, cübbe giyiyordu, entari giyiyordu, asa ile dolaşıyordu. Yoksa sen Ebu Cehil'i unutturmamak için mi bunları yaptın? El Fatiha.